Nisan ayı İl Genel Meclisi toplantıları devam ediyor. Meclis Başkanlığı'nı Metin Baki Ölçücü'nün yaptığı toplantıların üçüncü gününde üç gündem maddesi görüşüldü. Toplantılarda gizli oylamayla il encümen üyeleriyle ihtisas komisyonlarına üye seçimi gerçekleşti. Seçim sonrasında İsmail Öktem, Eyüp Çelik ve Suphi Özay il encümenliğine seçildi.
Mesut Varol, Ahmet Baki Karışmaz, Metin Baki Ölçücü, Ali Susam, Sedat Uyanık, Celal Soylu, Muzaffer Bulut.
Toplantılarda ayrıca Meclis Üyesi Süleyman Bektaş söz alarak iki bin on beş yılı yatırım programında yer alan B K S olarak bilinen asfalt kaplama ile ilgili görüş bildirdi.
Bizim öyle büyük bir yollarımız yok. Trafiği yoğun olan yollarımız da yok ki B S K döktürelim. Evet, B S K biraz ömrü biraz fazla olabilir ama bizim yollarımız bu standartlara uygun değildir. Onun için şahsen benim önerim, sizlere aynı şeyi paylaşmak istiyorum. Mevcut yollarımızın sağındaki ve solundaki şevleri normal açalım. Sudan kurtarmak için asfaltı. Önce satı kaplama yapalım. Bir yıl sonra da ikinci katı dökelim. Ömürlük bir yolumuz olur. Çünkü öyle yoğun bir trafiğimiz yoktur.
Meclis Başkanı Metin Baki Ölçücü de iki bin on beş stratejik planında yüz kilometrelik B S K yol yapımı olduğunu meclis üyelerine bildirdi.
Stratejik planımızda iki bin on beş yılında yüz kilometre bir kere B S K var hocam. Yaparken oy birliği yapmışız. İkinci bir şey. Bunu özel idare yapmıyor. İhaleye çıkmış, ayın on dördünde ihale var.
Belediye yapmıyor.
Bir dakika. Belediye yapmıyor, ihale çıkıyor.
Belediye özel idare dedim de.
Bir özel idare ihale çıkıyor. Üçüncü bir şey. Ee, şeyden bahsetmiştin hocam. Altyapı. Hocam şimdi eğer özel idare gidersek bu yılın sonu itibariyle hangi gün, hangi elemanımız hangi yerde bulunacak yazılı hocam. Biz takip etmiyoruz. Özel idarede şu anda hangi gün, hangi eleman nerenin altyapısında meşgul olacak sekiz ayın on beşine kadar belli.
İl Genel Meclisi'nin Nisan ayı toplantılarında gündem maddesi olan Elazığ'da çilek yetiştiriciliğinin geliştirilmesiyle ilgili olarak hazırlanan Tarım ve Hayvancılık Komisyon raporu okunarak kabul edildi.